Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi tekrardan sizlerle birlikteyiz. Ee, bugün arkadaşlar bir önceki video demiştim ki ben e, bir dahaki videoda sizi biriyle tanıştıracağım. Bugün size arkadaşlar biriyle tanıştıracağım gerçekten. Ee, çok güzel biriyle tanıştıracağım arkadaşlar. Dediğim gibi şehri birlikte yöneteceğiz ve e, bir önceki videoyu izlemediyseniz çıkan kartlardan izleyin arkadaşlar. Onlar da çok güzel bir videodur. Ee, o zaman hızlıca o zaman başlayalım. Evimi göstermiştim bir önceki videoda zaten. Ee, hemen şöyle gidelim arkadaşlar. E, bugün fakirle şey yapamayabiliriz. Fakirin evi nerede? Arkada kalıyor herhalde ya. Neyse çıkalım arkadaşlar şu evden bir. Gerçekten e, bu arada arkadaşlar e, göstereceğim kişinin ismi arkadaşlar Alipiees. Hadi bakalım. E, nerede hemen çıkışı unuttuk ya. Neyse bu taraftan. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen çıkalım artık. Hemen şimdi gidelim arkadaşlar. Evet, fakirin evi hemen şu tarafta. Bakın şu taraftaki değil mi? Evet, şu taraftaki olması lazım. Bu arada arkadaşlar e, şehre biz e, bir şey yaptırdık. Size onu da göstereyim ben. E, karşımda olması gerekiyor. Şu an şehir o kadar büyük ki yani yerlerini falan hep unuttum. Şu ileride olması lazımdı. Neyse hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. E, neyse hadi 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 koş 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 koş. Herhalde şu tarafta. Bak şurada olması lazım. Evet. Evet burada tamam. Şuradan göstereyim, sonra da arkadaşlar Alipiees'in evine doğru gideriz. Hemen şurayı gösterelim arkadaşlar. Burada şurada bu arada Alipiees'in heykeli var arkadaşlar. Gerçekten güzel. Çünkü şehri Alipiees yönetecek. Ben de yöneteceğim ama yani çoğunlukla Alipiees yönetecek. Evet bakın burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir adet eczane yaptık. Sizlere hemen onu göstereyim arkadaşlar. Hasan Usta eczane yaptı. Hasan Usta'ya da parasını verdim tabii. E, kartını yatırdım parayı. Eczanenin girişi şöyle, daha çalışan falan almadık arkadaşlar. Eczanenin girişi böyle. Dediğim gibi çalışan almadık. Çalışanları da ilerideki videolarda alırız arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle dış görünüşünü bir daha göstereyim. Bakın burada eczane yazısı ve şurada da E yazısı var arkadaşlar. Gerçekten güzel. Yani gözükmüyor ki ama şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şu kısımda yazıyor. Ee, buraları daha yolları uzatacağım. Gördüğünüz burada Alipiees'in heykeli var arkadaşlar. Koskocaman Alipiees'in heykeli var arkadaşlar. Şimdi gidelim Alipiees'in evini göstereyim sizlere. Ee, burada belediye binası falan var. Giderken şehri de biraz göstereyim, tanıtayım tekrardan. Dediğim gibi arkadaşlar ee, şehrin fragmanı gelsin mi yorumlara yazabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz arkadaşlar geldik. Bu arada Alipiees'in evini uzaktan göstereceğim arkadaşlar. Güzelse güzel deyin. Bu arada şehrin ismi Düşler. Zaten bakın Alipiees'in şehir evi de böyle, o yüzden bakın havuzun birinde D yazıyor, diğerinde de Ş yazıyor arkadaşlar. Yani e, Düşler şehri, e, şehrin ismi.
Arkadaşlar e, Alipiees'in evine uzaktan bakın. Alipiees'in evi böyle gözüküyor. Eğer güzelse like atmayı unutmayın. Neyse hızlıca hemen Alipiees'e gidelim. Alipiees'in odası hemen şu kısımda olacak. Ey Alipiees! Alipiees açsana kapıyı. Neyse dur gidelim. Bekle hemen şuradan Alipiees'in evine doğru gidelim. Bakın Alipiees'in evini de göstereyim aşağıdan beri. Burası arkadaşlar gördüğünüz gibi oturma odası. Hemen. Ee, şu kısımda arkadaşlar gördüğünüz gibi mutfak. Gerçekten bayağı güzel bir mutfağı var Alipiees'in. Ee, şu kısma lavabo, tuvalet yani burası da arkadaşlar. Ee, bakın şu kısmı arkadaşlar gördüğünüz gibi tuvalet, diğer kısmı da banyo olması lazım. Evet. Neyse. Diğer odası da arkadaşlar Alipiees'in, yani diğer odada Alipiees'in odası. Neyse dur kapıyı çalalım. Hey Alipiees. Alipiees gelebilir miyim? Gel gel ya, ne oldu ya, ne oldu, gel. Ee, Alipiees ben geldim. Ee, seni e, takipçilerimize tanıştırmaya istedim de yani. He, tamamdır, benim adım Alipiees. Evet arkadaşlar bu Alipiees gördüğünüz gibi. Evet seni tanıştırmaya geldim. Evinde biraz aşağıdan beri gösterdim Alipiees ya. Tamam ya sorun yok, gösterirsin. Gerçekten güzel bir ev var. Bu şehri birlikte yöneteceğiz değil mi? Evet bu şehri birlikte yöneteceğiz gerçekten. Ee, sen de güzel bir evin var ha. Bu arada ben Hasan Usta'ya hani eczane yaptırdık ya. Ha, ne oldu o eczaneye? Hasan Usta'ya da ben parasını verdim, sen hiç merak etme. Ha tamam. Ee, bir dahaki videoda o zaman e, şehre birilerini çağıralım ya. Tamam. Bir dahaki videoda birilerini çağırırız. Apartman falan da yaptırırız Hasan Usta'ya da. Yani o kadar şey yaptırdık. Kocaman şehir yaptı Hasan Usta. Biraz dinlensin sonra e, şey yaparız. E, insan falan çağırırız buraya. Yani apartman yaptırırız Hasan Usta'ya. Tamamdır ya zengin. Hadi o zaman. Hadi görüşürüz. Tamam görüşürüz. Ben biraz şehri gezdireceğim takipçilerime. Tamam zengin hadi görüşürüz. Görüşürüz Alipiees. Yine geleceğim. Neyse hadi bakalım şöyle hızlıca gidelim. Bu arada dediğim gibi fakir bu videoda çıkmaz. Ee, zaten fakir de çıkmasını istemiyorum zaten ya. Hiç de sevmiyorum. Pis devamlı yardım ediyorum ama bu saatten sonra yardım etmeyeceğim. Kendi başının çaresine bakabilirse baksın. Bakamazsa da bana ne ya. Arkadaşlar sizce fakire iyi mi davranayım kötü mü? Yorumlara yazın. Ona göre iyi davranırım arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi Alipiees'in evi böyle. Ee, arkadaşlar şu tarafta da yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir çay bahçesi falan olması lazım şu tarafta. Size onu göstereyim. Çay bahçesini gösterdim mi? Bir önceki videoda hatırlamıyorum ama ben yine de bir göstereyim. Hızlıca gösterdim büyük ihtimal ya. Hemen şurada arkadaşlar gördüğünüz büyük ihtimal gösterdim bu kısım hemen. Çay bahçesi arkadaşlar. E, işçi falan buraları daha sonra alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kocaman bir çay bahçesi. Buraya oturacaklar. Çayını kahvesini içecekler.
Gerçekten bayağı güzel oldu arkadaşlar. Şurada da market var dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, zaten e, bir önceki videoda her şey vardı. Sadece yeni olarak eczane yaptırdık. Başka da bir şey yaptırmadık. Ama bir dahaki videolarda arkadaşlar şehre daha ne yaptıralım yorumlara yazabilirsiniz. E, şehirde bu arada okul da var. Size okulu da göstereyim arkadaşlar. Gösterdim ya bir önceki videoda yine bilmiyorum ama göstermedim büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca okulu doğru şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Şu kısımda okul zaten. Şehir o kadar kocaman ama yine de öğrendim şehri arkadaşlar ya. Okulu hemen size göstereyim. Okullar bu arada arkadaşlar lise. Lise okulu yani. Lise okulu. Yani dediğim gibi belki onu yani en aşağı ilkokul, orta yani orta katı ortaokul, en üstü de lise yapabilirim. Bilmiyorum, bakarız ona. Burada kırtasiye var, onu gösterdik herhalde, bilmiyorum, neyse. Şimdi görmüş olduğunuz şurada kırtasiyemiz var kocaman. Şöyle, ha dur, şurada okul, tamam. Bakın arkadaşlar, burada da okul var, uzaktan göstereyim sizlere. Bayağı güzel bir okul arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim. Bakın arkadaşlar, güzel bir okul. Burada da yazıyor işte Minecraft Parodileri İlker Kaya İlköğretim Okulu. Evet, şimdi arkadaşlar okulun içini size gösterelim. Bakın şurada iki bin on sekiz falan filan yazıyor. Hemen size gösteriyorum. Girdikten sonra burada arkadaşlar nöbetçiler karşılayacak. Burada tabelalar var arkadaşlar. Ee, burada gördüğünüz gibi müdür yardımcısı var ama da e, okula hiç kimseyi çağırmadık. Çalışan falan çağırmadık. Burada öğretmenler odası var arkadaşlar. Dediğim gibi çağırmadık hiç kimseyi. Müdür var. Çık. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi müdürümüz var. Burada müdürün ceketi var. Neyse almayalım şimdi. Ee, sonra arkadaşlar e, şu kısımda da sınıflar var yanlış hatırlamıyorsam. Evet, burada bir sınıf var. on A sınıfı var burada arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi e, on B sınıfı var. En aşağısını ilkokul yapabilirim. Emin değilim. Ama dokuz B bura. Bura dokuz A. Buralar sınıf. Buraları göstermeye gerek yok. Lise olduğu için burada arkadaşlar yemekhane yok. O yüzden yemekhane yapmadım, ne bileyim. Belki arkadaşlar ilkokul, ortaokul için ayrı bir okul yapabiliriz. Ee, ayrı bir okul yapalım mı? Yorumlara yazın, kesinlikle önemli. Aşağıda bu arada tuvalet vardı. Bakın onu size göstermedim. Dur bak göstereyim. Zaten yukarıda da bir sınıf var. Buraları göstermem gerek yok. Aşağıya göstereyim. Bakın şu kısımda tuvalet var. Sonra bakın bu kısımda arkadaşlar personel harici girilmez. Yani temizlik malzemeleri falan var arkadaşlar. Sonra bu kısımda da işte ne bileyim burada tuvalet var. Burada yazıyor zaten arkadaşlar. Bayan verici, oraya girmeyelim. Bay tuvalete girelim. Bakın arkadaşlar. Ee, Burada da arkadaşlar dokuz C sınıfı var. Neyse şimdi artık çıkalım okuldan yani. Okul böyleydi arkadaşlar. Bayağı da güzel bir okul. İleride benzinlik falan da yapacağız. Benzin istasyonu falan da yaparız arkadaşlar. Ee, benzinlik hemen şuraya falan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şehir dedim yani yapmayı derken Hasan Usta yaptıracağız. Bayağı güzel bir büyük bir şehir olacak arkadaşlar. Dediğim gibi şehrin fragmanı gelsin mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Bir önceki videoyu altına yani bir önceki videoda demiştim şehrin fragmanı gelsin mi diye. Yorumlara yazdıysanız arkadaşlar kusura bakmayın, şu an internet yok. Ee, o yüzden yorumlarınıza bakamıyorum arkadaşlar. Yani şu an video çekiyorum ama internet olduğu zaman atacağım. Ee, o yüzden şimdilik video çekiyorum ama atamayacağım yani. İnternet olduktan sonra atacağım. Şimdi atamam. Neyse arkadaşlar, e, yani e, en son attığım videoda yani yorumlara yazdıysanız göremem arkadaşlar yani. E, kusura bakmayın, bu videoda söyledim arkadaşlar, olsun. E, yorumlara yazın arkadaşlar işte. Fragmanı gelsin mi? Bayağı büyük bir şehir yani. Fragmanı derken böyle yukarıdan böyle uçarak falan göstereyim mi? E, bayağı iyi arkadaşlar. Mesela daha ne desek, e, fakirin evini sizlere göstermedik arkadaşlar. E, fakirin evini sizlere ne bileyim gösterebiliriz ama e, bu videoda olamaz. Arkadaşlar sizce Alipiees'in heykeli nasıl duruyor? Bence güzel duruyor mu? Yani bayağı güzel duruyor. Bakın şuraya, şuraya bak. Abi bak gözükmüyor bile. Bak göremiyorum, göremiyorum. Bakın Alipiees'in heykeli. Şurada dediğim gibi eczanemiz var. Sonra arkadaşlar şehre daha ne yaptıralım işte. Olan şeyleri sayayım. Evler hariç belediye binası, polis karakolu, gökdelen var. Ee, eczanemiz, hastanemiz, yani ne yaptırabiliriz? Mesela benzinlik falan, onlar eksik, onları yaptırırız. Eczanenin içinde arkadaşlar e, Hasan Usta'ya diyeceğim, hmm, kısa zamanda yaptıracak. Bayağı güzel. İçi de bayağı bir büyük arkadaşlar, asansörlü bir şekilde yapılıyor. Hasan Usta bayağı da büyük arkadaşlar. Neyse. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın kesinlikle arkadaşlar. Şehir gerçekten bu kadar arkadaşlar. Bayağı güzel bir şehir diye biliyorum arkadaşlar. Polis merkezinin içini falan nasıl süsleyebilirim arkadaşlar? Benim aklımda şöyle bir şey var yani as-, aslında söyleyeceğim de benim aklımda şöyle bir şey var arkadaşlar. Altı şey yapabilirim, böyle suçluların duracağı, duracağı yer yapabilirim. Ee, en üstü de böyle ne bileyim müdürün odasını mesela, e, kon, müdürün odasını, polislerin ne bileyim burada, e, sorgu odası falan yapabiliriz. İki katlı, çok küçük katlı ama yapacak bir şey yok. Altı ikiye böleriz arkadaşlar. Büyük ihtimal ikiye bölerim. Şöyle bir blok ikiye böyle böleriz. Kapı yaparız işte. Oraya böyle ne kadar sığarsa koğuşlar yaparım. Buraya da aynısını gerçekten güzel bir şekilde yaparız. Ama sizin de fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizin fikirlerinize göre yaparım polis merkezine. Gökdelen de böyle arkadaşlar, sizlere gördüğünüz gibi gökdelenimizi de böyle arkadaşlar. Şuradan E, çankları falan bir yükseltelim ki iyi güzel görün. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten bayağı güzel. Güzel bir evi. Neyse artık ben evime gideyim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi başka da yok arkadaşlar. Bu kadar ya. Yani daha ne var? Daha bir şeyler yok. Evler var. Mesela daha değişik evler yapabilirim. Böyle daha hiç yapmadığım evler falan da yapabilirim. Ama zaten bir sürü ev var böyle arka sokak değil mi benim ev? Evet. E mesela e, Alipiees'in evi var ya, o kısımları da yine evler yapabiliriz. E, benim Alipiees'in hemen evinin bir arka sokağı. E, kestirmeden de gitmek istersen buradan yardırırım giderim. Neyse. Şimdi arkadaşlar şuradan hızlıca kendi evime gideyim arkadaşlar be. Fakir nerede acaba? Fakir evinde mi? Aman bana ne ondan ya. Ama dur bir bakalım biz. Ne olur ne olmaz bir bakalım. Şimdi başımızı belaya sokar. Bir bakalım arkadaşlar. Benim ev hemen şurada. Fakirin evi de hemen arkadaşlar şurada, yanlış hatırlamıyorsam. Bekle bir saniye, bu değil. Bu değil değil mi? Evet değil. Şu muydu lan? Dur bir saniye. Evet bu, bu tamam fakir. Aa, fakirin evi hemen karşımdaymış lan. Neyse bakın. Nerede fakir? Camdan bir kolaçan edelim. Bakalım arkadaşlar fakir orada mı? Ya, aa fakir orada bak bak. Beni görmemişti inşallah. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bayağı güzel oldu. Ee, like yapıştırın lütfen bu videoya. Dediğim gibi internet olduğu zaman paylaşacağım videoyu. Şimdi paylaşamam. Ee, ne zaman çekiyorum şu an hiçbir fikrim yok. Neyse evet geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi oy, biraz yemek yiyelim. Yemeğimiz yok ki oysa ki. Neyse Hasan Usta'ya söylerim. Ee, ama Hasan Usta da çok yüklendik yani. Hasan Usta biraz dinlensin. Sonra söylerim, marketin içini falan ee, süsler. E, iş dizaynı falan yapar. E, bir dahaki videoda büyük ihtimal arkadaşlar şehre işçi falan alırız. Şehre yeni kişiler taşınır diye düşünüyorum. Şehir bayağı bir büyüsün arkadaşlar. Bir dahaki videoda büyük ihtimal e, şehre arkadaşlar işçi alırız. Yani işçi derken böyle polis merkezi falan. Bir dahaki videoya kadar şu polis merkezini, e, marketi falan, e, ne bileyim e, marketi, e, marketi falan işçi alacağız ya. Polis merkezi, marketi, eczaneye falan alacağız. Süsleyeceğiz işte, okulu da yani böyle öğretmen falan alırız. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bu tarz dediğim gibi videoların devam etmesi için like atıp kesinlikle abone olmanız gerekiyor. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bakalım arkadaşlar, bu tarz videoların devam eden, etmesini isteyen varsa ki varsa lütfen abone olup like atın. O zaman hadi bakalım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.